Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için ÖzBerk çiftinin Bir Zamanlar Reyhan ve Emir'inden özel bir video hazırladım arkadaşlar. Şimdi de İçimizden Biri dizisinin Havva'sı ve Yemin dizisinin Emir'ini bir araya getirip sizler için yepyeni bir karışık bir video hazırlamak istedim. Umarım ÖzBerk çiftini yan yana görmek için sabırsızlıkla bekleyen hayranlarım için hazırladığım bu özel videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yepyeni paylaşımlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.